İlayda abicim neredesin? Maymun, hamsi, palamut neredesin? Arkadaşlar İlayda ama lan Arda bu kostüm ne? Arkadaşlar Arda maymun olmuş. <laughs> Arda ya.
Ya
<laughs> Arkadaşlar.
lan onunla çıkmışız. Dur çıkartıp geliyorum, bekle ya.
Dur sen bir çıkar gel, dur çıkar, çıkar gel. <laughs> Arda hadi giyinmedin mi ya? Aa geldi.
Ah geldim geldim.
Arda bir şey diyeceğim. İlayda gördün mü? İlayda ne zamandır yok, göremiyorum ya. Eve baktım bayağı işte yok.
Ee, İlayda sabah bana bir not bıraktı. Bunu sana vermemi söyledi, al.
Bunu bana vermeni mi söyledi? Ne notu ya? Allah Allah, veda eder gibi. Arkadaşlar bir dakika şuraya oturalım bir okuyalım. Abiş ben gidiyorum uzaklara, yeter artık. Öğretmen hep bana kızıyor. Abimiz başımızda yok. Ne yapsam bilmiyorum. Hep yaramazlık yapıyorum. Yaramazlıklarıma son veremiyorum. Hep başımı belaya sokuyorum. Seni üzüyorum. Sen tek başına bana bakmaya çalışıyorsun ama ben hep yaramazlık yapıyorum. Özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar İlayda beni terk etmiş. Gıybet çekemiyorlar bizi. Arda hazırla parti. Arkadaşlar İlayda gitmiş ya. Harbiden de. Arda, İlayda sana bir şey dedi mi giderken?
İlayda bana... Hayır. Sadece onu bunu ver dedi.
Arkadaşlar ya ne yapacağız? İlayda şehri terk etmiş ya. Ulan eşşoğlu beş kulak ya. Niye gidiyorsun ya? Niye böyle çocukluktan yapıyorsun? Ben senin abinim, ben senin gitmeni hiç ister miyim? Sen istediğin kadar yaramazlık yapma da yani. Yap da yani, yine de abinim yani, bakmak zorundayım. Ne yapacağız Arda peki şimdi? İlayda gitmiş. Aa, İlayda'yı bulmamız lazım. Fatih Müdür'e haber vermemiz lazım. Fatih Müdür İlayda hakkında yakalama kararı çıkarsın. İlayda'yı herhangi bir polis gördüğü zaman yakalasın, bize getirsin. Değil mi arkadaşlar? Çünkü ya İlayda'nın başına kötü bir şey gelirse, daha bir kız çocuğu ya bir şey olursa, çok korkuyorum İlayda'nın başına bir şey gelmesin arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Fatih Müdürümüzün yanına gidelim. Fatih Müdür'le hemen bir konuşma yapalım ve yakalama kararı çıkartalım İlayda'nın hakkında. Yoksa kötü şeyler olabilir. Fatih Müdürüm!
Oo, benim paşam gelmiş ya. Ne yapıyorsun bakalım kerata?
Fatih Müdürüm size kötü haberlerim var.
Ne oldu Efe, ne oldu?
Fatih Müdürüm, şimdi İlayda şehri terk etmiş.
Ne? İlayda şehrimi terk etmiş. Efe senin dedikleri kulağın duyuyor mu?
Evet Fatih Müdürüm, İlayda hakkında yakalama kararı çıkartmanız lazım. Yoksa İlayda'ya ya bir şey başına bir şey gelirse, bakın not bırakmış.
Bakayım. Ha, ha. Aa, harbiden de. Oğlum İlayda terk etmiş şehri. Ulan ya. Bak benim güzel kızım, ne oldu sana, niye gittin? Neyse tamam, hemen bir anons yapıyorum. otuz beş kırk merkez, otuz beş kırk merkez, İlayda Star kayıp, İlayda Style'ı bulduğunuz yerde yakalayın. Bütün bir emniyet birimlerine haber verin.
Tamamdır Fatih Müdürüm, çok teşekkür ederim.
Efe şimdi ben haber verdim. Buradan da not geçiyorum. İlayda'yı birisi gördüğü anda hemen onu yakalayıp bizim yanımıza getirecek.
Tamam Fatih Müdürüm, gerçekten çok teşekkür ederim.
Sen de canını sıkma benim minik patatesim.
Teşekkür ederim Fatih Müdürüm. Neyse arkadaşlar, şimdi bizim de İlayda'yı tabii ki de boş durmamamız lazım. Aramamız lazım. İlayda yani ne olacak bilmiyorum ama İlayda'yı bulmamız lazım. Aa biri arıyor. Alo.
Alo, selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Kardeşim, köyün oraya gel. Seninle önemli bir şey konuşmam lazım.
Abi köyün oraya niye geliyorum? Sen kimsin? Telefondan konuşsana.
Gel dedim çabuk.
Allah. Heh, tamam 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 geliyorum. Kapattım. Orada birisi beni aradı, köyün oraya gelmen lazım çabuk diyor. De gidecek. Gideceğiz de. Ben korktum.
Köyün oraya mı? İlayda ile ilgili olabilir mi?
Bilmiyorum. Ya bize kötü bir şey yapmaya çalışan bir adamsa. Garajda araba var mı? Aa iyi, arkada arabalarımız kalmış. Arka garaja gideceğiz arkadaşlar. Oradan arabamızı çıkartıp köye gideceğiz. Arda dikkatli olmamız lazım. Ya bizim başımıza bir şey yapmaya çalışan insanlar varsa?
Efe silahın zırhın falan var mı? Bize bir şey yaparlarsa?
Bakayım. Ee, al sana bir tane silah vereyim buradan. Benim de tabancam var yani. Herhalde bir şey yapmazlar ama yine de yani şey olmamız lazım. Arda kapıyı aç. Şöyle kapıyı aç gidelim. Zaten korumalar burada. Normal arkadaşlar, bu korumaların bu kapıyı açması lazım. Biz açıyoruz ya, Allah'ım yarabbim. Arda şimdi köye gideceğiz ya. Arabanın altı falan şey olmasın diye bu arabayı ayarladım. Nasıl?
Güzel, güzel düşünmüşsün.
Evet evet, hemen gidelim arkadaşlar şimdi şöyle hop. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Allah Allah, bu araba da çok güçlü.
Allah!
Lan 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 lan. Ah, ah. Adam neredeydi ki biz köyün oraya gel. Allah. Ulan. Burada adamlar var. Neyse bunları boş ver. Şuraya sereriz.
Şurada bir araba var.
Evet o araba var. Bu araba kimin ki acaba? Duralım şöyle yanında. Hemen inelim. Adamı arayacağım. Alo.
Alo, geldiniz mi?
Geldik abi, sen neredesin?
İyi, geldiyseniz güzel. Şimdi o mavi arabanın ilerisine doğru gelin.
Tamam abi geliyoruz geliyoruz. Ya Arda. Oğlum ben çok korkuyorum ya. Tövbe tövbe.
Araba çekiyor bizi.
Bizi kaçırmaya çalışmasınlar. Arda bizi tenha tenha yerlere götürüyor. Hı. Şuradan yukarı doğru çıkalım. İlerisine doğru gelin dedi yani. İlerisi burası oluyor neredeyse. Hop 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 hop. Aha burası olması lazım. Tamam tamam burası. Ali abi geldik.
İyi, geliyorum.
Tamam abi. Arda çok korkuyorum lan. Nereden gelecek acaba?
Efe.
Efendim?
Arkana bak.
Aa, ah, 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 lan lan.
Merhaba dostum. Nasılsın? İlayda'yı aldık. Onu istiyorsan bize para vereceksin.
Lan sen benim kardeşimi nasıl alırsın? Sen kimsin lan? Lan ah, ah, ah. Bir dakika kılıcım gitti ha. Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım. Hain. Hain hamsi. Gel bakalım buraya. Al. Yaklaştırmayacağım kendime seni. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al. Ah, ah, tamam. Arda bunu yendik. Bunu yendik de bu adamlar İlayda'yı kaçırmış mı? Ne yapmış şimdi yoksa bize şey mi yapıyorlar? Yani hani şimdi İlayda'nın kaçtığını öğrenip bunlar bizden para mı istiyorlar yoksa? Yani İlayda'yı kaçırmamış olsalar.
İkisi de olabilir ama.
Ne?
Ama hangisi sence?
Ee, bence kaçırmıştır.
Kaçırmışlar mı diyorsun? Of arkadaşlar, biz İlayda'yı nerede bulacağız şimdi ya? Ulan İlayda ya. Niye terk ediyorsun şehri böyle? Gidiyor tenha tenha yerlerden, kaçırmışlardır kesin. Dur şu adamlara soralım. Arkadaşlar şu adamlar biliyorsunuz kötü insanların şeydi. Ama bunlar kötü insanlar yani. Belki bunların kulağına bir şey gelmiştir. Hemen gidelim şuraya. Of bunlar da çok kişi Arda. Silahını eline al da arkada bekle, bir şey olursa tararsın, tamam mı?
Tamam ben buradayım.
Selamünaleyküm. Kardeş yani sana bir şey soracağım da.
Buyur sor dostum.
Şimdi benim kardeşim İlayda var, bilir misin?
Aa, biliriz, ne olmuş?
Hayırdır lan? Artist artist konuşuyorsun benim karşımda. Adam akıllı bir şey soruyoruz. Artist. Elinde silah var diye artistlik mi yapıyorsun ha? Silahına mı güveniyorsun?
Evet, silahıma güveniyorum.
He tamam. Şey, İlayda'nın nerede olduğunu biliyor musunuz abi?
Aa, bilsek de size söylemeyiz. Siz bizim patronumuzu öldürdünüz. Sizi yaşatmayacağız. Elemanlar, parçalayın.
Lan! Lan Arda yardım et! Ah, ah, lan, al bakalım! Allah!
Efe mermim bitti.
Mermim bitti.
Yumruk power.
Tamam tamam dur Arda, ben bunu, sen onunla kapış, ben bunu hemen parçalarım. Gel lan buraya! Arda! Arda geldim, kaç! Arda kaç! Gel lan buraya. Arda'ma karışamazsın.
Allah.
Al sana, al sana. Al, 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 mermi bitti. Arda öldür öyle. Al sana.
Geber. Ah.
Oh, oh, oh. Vallahi var ya. Bayıltıyorlardı bizi yemin ederim. Of çok kişilermiş be. Bunlarla uğraşmak var ya çok zormuş. Oha bir sürü arabalar varmış. Neyse bu arabalara konarız. Değil mi?
Arabalara konarız. Evet evet güzel arabalar. Şunu çok sevdim.
Evet hemen şöyle şunu alalım şunları arkadaşlar. Hı, hı, tamam. Şunu alalım. Bir tane daha var mı? Heh tamam bunu da aldık. Gel Arda. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar adamların arabalarını aldık. Adamlar zaten gitti diğer dünyaya. Ha bizim araba da şurada. Arda ya İlayda'yı bulmamız lazım ama bulamıyoruz, kafayı yiyeceğim. İlayda neredesin? Style tacını da almamış, yanında giderken sinyal de gönderemiyorum. Denemiştim. Bin Arda bin. Arkadaşlar Fatih Müdür'den bir haber de yok. Bir arayayım yine de. Ee, şöyle. Heh. Alo Fatih Müdürüm.
Efendim Efe?
Fatih Müdürüm herhangi bir haber var mı İlayda'dan?
Yok oğlum yok, vallahi yok ya. Kafayı yiyeceğim. İlayda'yı bulamıyorum.
Tamam Fatih Müdürüm görüşürüz.
Görüşürüz evladım.
Of ya. Ne yapacağız biz? Bir İlayda'nın arkadaşlarına falan sorsak acaba İlayda burada mı falan, hani nereye gittiğini biliyor musunuz diye. Nasıl olur?
Bence güzel olur. Bunları biliyordur belki.
Tamam. Selamlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi İlayda kayboldu. İlayda'yı gören, duyan, bilen var mı?
Efe, ben en son köyden çıkarken gördüm onu gece. Vallahi yani başka bir şey görmedim.
Of, kaç saatte peki, saat kaçtı?
Saat gece bir gibi.
Saat gece birde senin dışarıda ne işin var peki?
Ya Efe ne bileyim, arkadaşlarımla gezintiden çıkmıştık.
Ha, başka bir şey biliyor musun peki?
Yok Efe, bilmiyorum. İlayda'yı bul. O benim en yakın arkadaşım. <laughs>
Ya tamam ya, ağlama. Of. Arda ne yapacağız ya? En son köyden çıkarken görmüş. Ya zaten en azından bu taraftan gitmemiş. Köyden gittiğini biliyoruz. O iyi bir şey. Ama dur Fatih Müdür arayayım, bilgilendireyim. Alo Fatih Müdürüm.
Efendim Efe.
Fatih Müdürüm. İlayda köyden çıkarken görülmüş yani en son gece birde. Demek ki köy tarafından kaçtı. Polis, polisleri o tarafta yönlendirin yani.
Ha, çok iyi Efe. Bütün polisleri oraya çekiyorum şimdi. Hadi kapat.
Arda bütün polisleri oraya çekiyoruz. Yani bu iyi bir şey aslında.
İlayda'yı bulacağız.
İlayda'yı daha kolay bulabiliriz ama nasıl bulacağımızı bilmiyorum. Of arkadaşlar ya. Ne yapacağım ben İlayda'sız ya. Bir tane maymun eksildi hayatımdan.
Ya Efe.
<laughs> Heh.
Şimdi İlayda gitti ya.
Evet.
Biz erkek erkeğe kaldık.
Evet.
Diyorum ki parti mi versek?
Parti mi? Ha, öyle mi diyorsun?
Vallahi İlayda yani bize ayak bağı oluyordu. Engel oluyordu. Artık İlayda olmadığına göre düzgünce bir parti verebiliriz diye düşünüyorum.
Doğru diyorsun aslında. İlayda zaten aranıyor. İlayda aranırken biz de bir tane parti versek hiç de fena olmaz. Aferin Arda. Bir partileme mi yoksa? Arkadaşlar yoksa bir partileme mi? Havuz partisi mi versek, ev partisi mi versek?
Ee, şuradaki ev var ya.
Ha?
Denizin üstünde. Oradaki evde verebiliriz aslında.
Öyle mi diyorsun? Bu evde niye vermiyoruz?
Bu ev ne bileyim ya, klasik. O ev güzel.
İyi tamam. Arkadaşlar o zaman buraya gidelim. Burada bir havuz partisi fena sarar ha. Arkadaşlar gidelim şöyle. Doğru diyorsun Arda. Bayağı iyi düşünmüşsün ha. Harbiden burada da parti bayağı iyi olur. İyi o zaman haber ver bizimkilere. Bu gece parti var.
Tamam hadi gidiyorum ben.
Tamamdır. Elimi de kolumu da bağla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi. Başarabilirsen zapt et hadi.
Hop hop hop.
Hop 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 dansa kuduro. Hop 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 hop.
Efe, bu partiyi çok iyi düşünmüşsün.
Ya ne sandın kızım? Neyse Berk ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkabiliriz. Ümidin orta orta ümidin sağ sola çıkabilir. Tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Alem hepiniz adamısınız. Görüşmek üzere ve bay bay.